Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir süredir sizlerin de desteğiyle burada Galatasaray gündemini konuşuyoruz. Futbol, basketbol, interaktif yayınlar yapıyoruz. Sizler de bana çok büyük bir destek sunuyorsunuz. Abone sayımız yirmi beş bini geçti, yirmi altı bine doğru ilerliyor. Katılıcı arkadaşlarımızın da sayısı her geçen gün artıyor. Onlar da bana ekstra destek oluyorlar. Bazen abonelere, bazen de katıl üyelerine buradan elimden geldiğince ben de hediyeler veriyorum. Yine bu sefer katıl üyelerimize, daha önce abonelere vermiştik Galatasaray forması. Bu sefer de katıl üyelerine Galatasaray forması hediye etmek istiyorum. Bu ayın sonunda, yani Nisan bitip Mayıs ayına girerken sevgili Hakan Uzun'un da desteğiyle, o da hem katıl üyesi hem de bu organizasyonlarda gerçekten bize güç veriyor, destek veriyor. Ona da teşekkürlerimi sunuyorum. Hakan Uzun'un desteğiyle katıl üyesi e, arkadaşlarımızın içerisinden çekilişle iki kişiye Galatasaray forması hediye etmek istiyorum. Yapacakları şey belli katıl üyelerimizin. Bir, bu videoyu beğenmek, videonun altına mesaj göndermek. Bunu yapan katıl üyelerimiz çekilişe katılacaklar ve e, bir kez daha söyleyelim, net tarih vermiyorum. Nisan bitip Mayıs'a girerken, yani Nisan'ın sonlarında diyelim aslında, e, müsait bir günde canlı yayında bu çekilişi yapıp iki katıl üyemize Galatasaray formasını hediye edeceğim. Tabii daha sonrasında aboneler için de forma hediyeleri olacak. Benim için herkes çok değerli, hepiniz çok değerlisiniz. Yayınlara gelip e, katkı sağlıyorsunuz mesajlarınızla, beğenilerinizle, abone olarak katılarak ben de minnetimi ve e, teşekkürümü bu şekilde sizlere e, geri dönüş yaparak iletmek istiyorum sevgili arkadaşlar. İyi ki varsınız. Evet, katılcılara son kez sesleniyorum. Katıl üyesi arkadaşlar, bu videoyu beğenip videonun altına mesaj gönderirseniz sizler de çekilişe katılacaksınız. Desteğinizi bekliyoruz sevgili arkadaşlar ve e, umarım çekilişte en çok ihtiyacı olan katıl üyemize de bu formaları hediye ederiz. İyi ki varsınız. Başka bir çekilişte, başka bir böyle hediye organizasyonunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.